Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere uzunluk ölçüleriyle ilgili çeşitli sorular çözeceğim, anlatacağım. Toplamda 15 soru bu videomda sizlere göstereceğim. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Birinci soruyu okuyalım ve hemen başlayalım. Her biri 18 mm olan 45 ataç uç uca eklenirse ataçların toplam uzunluğu kaç santimetre olur diyor. Şimdi biz burada 18 milimetreymiş her biri ve 45 tane. İlk önce bunları bir çarpalım. Bakalım ne kadar milimetre edecek. 45 ile 18'i hemen çarpıyorum şöyle. Evet, 5 kere 8 40, elde var 4. 5 kere 1 5, 4 de elde 9 oldu. 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 1 4, 3 de elde 7 oldu. 72 oldu yani. Topluyorum şimdi. 0, 11, 810 milimetre oldu. Şimdi biz bunu ne olarak soruyor bize? Santimetre olarak. Hemen ben burada size uzunluk merdivenini göstermek istiyorum. Bakın milimetre şu anda elimizdekiler. Ve bunu santimetreye döndüreceğiz. Yani bir basamak yukarıya çıkacağız. Yani yukarıya çıkarken bölme yapıyorduk ve her adımda 10 ile bölmemiz gerekiyordu. Yani buradaki milimetreleri ben ne yapacağım? 10'a böleceğim ve santimetreye döndüreceğim. Ve ne oldu burada? Sonunda 0 olduğu için bir 0 sildiğimde 10'a bölmüş oluyorum. Demek ki 810 milimetre 81 santimetre ediyor. Cevabımız o zaman ne oldu? B şıkkı oldu. Bu şekilde işaretleyebiliriz. İkinci sorumuz. Annem aldığı kurdeleyi 8 eşit parçaya böldü. Parçalardan birinin uzunluğu 15 santimetre 5 milimetre olduğuna göre annemin aldığı kurdelenin uzunluğu ne kadardır diyor. Şimdi burada hem santimetre hem milimetre olarak verilmiş. Biz bunların ikisini aynı birim yapmalıyız ve sonra 8'de çarpmalıyız. Şimdi milimetreleri burada 5 milimetreyi santimetreye döndüremiyorum. O zaman santimetreleri milimetre yaparım. Şöyle bakın. Santimetreden milimetreye döndürürken aşağı doğru iniyoruz ve çarpma yapıyoruz. Onun için 10 ile çarpmam lazım. Yani 15 ile 10'u çarptığımda ne oluyor? Şöyle göstereyim hem sizlere. 150 milimetre oluyor. 5 milimetre de burada var. Artı 5 eşittir 155 milimetre oldu.
Ve bunu 8 ile çarpıyorum şimdi. 155 ile 8'i çarpalım. Bakalım milimetre olarak bulalım. 8 kere 5 40. Elde var 4. 8 kere 5 40. 4 elde 44. Yine elde var 4. 8 kere 1 8. 4 elde ne oldu? 12. Yani 1240 milimetre oldu. Şimdi burada cevap şıklarına baktığımda hep metre ve santimetre olarak ifade edilmiş. O zaman ben bunu metreye ve santimetreye döndürmem gerekiyor. İlk önce ben bunu santimetre yapayım. Nasıl olacak? Bakın yine merdivenimize bakalım. Milimetreden santimetreye. Yani 10'a böleceğim. Hemen böldüm. Ne oldu? 124 santimetre oldu. Şimdi de santimetreyi metre ve santimetre olarak ifade edebilirim. Yine göstermek istiyorum. Bakın santimetreyi metre olarak ifade edeceğim. Yani iki basamak yukarı çıktığıma göre 100'e bölmem lazım. 2 sıfır olsaydı işim kolaydı. Hemen 2 sıfırı silerdim. 100'e bölmüş olurdum. Fakat burada sıfırlar olmadığı için ben de iki tane rakamı ayırıyorum ve 100'e bölmüş oluyorum. Burası metre olarak kaldı. Şöyle yazayım. 1 metre 24 santimetre olarak bu şekilde ifade etmiş oldum. Ve şıklarıma baktığımda doğru cevap B şıkkında. Bu şekilde cevaba ulaşmış olduk. Üçüncü sorumuz 6 kilometre uzunluğundaki yolumuzun 10'da 3'ü asfaltlandı. Kaç metre yol daha asfaltlanırsa yolumuzun yarısı asfaltlanmış olacaktır diyor. Şimdi bu kadar kilometre yolun bu kadar asfaltlanmış. Biz asfaltlanan bölümü bulalım. 6 kilometreyi ben metre olarak ifade edeceğim. Çünkü zaten bana metre olarak soruyordu. Daha kolay olacak işim. 6 kilometreyi yine burada şeyi göstereyim, merdiveni. Kilometreyi metre olarak ifade ediyorum. Bakın 1, 2, 3 adım aşağıya iniyorum. Yani 1000 ile çarpmam lazım aşağıya doğru indiğim için. 6000 metre oldu. Ve bunu 10'a bölüyorum. Kısa yoldan bölebilirim. Eşittir. Yani 1 0 silerim, 600 olur. 3 parçası asfaltlanmış. Bulduğum sonucu 3 ile çarparım. Ne oldu şimdi? 0, 0, 1800 metre asfaltlanmış oldu. Daha ne kadar asfaltlanırsa yolumuzun yarısı asfaltlanmış olacaktır diyor. Şimdi 6 kilometreydi yolumuzun uzunluğu. Yani 6000 metreydi. Bunun yarısı ne kadar eder? Bunu zihinden de yazabiliriz. 3000 metre eder. Evet, yarısı 3000 metre. Bu kadar asfaltlanmıştı. O zaman 1800'ü çıkarıyorum. 0, 0, 2. Evet, 1200 metre daha asfaltlanırsa yolun yarısı asfaltlanmış olacak. O yüzden cevabımız D şıkkı oldu.
Dördüncü sorumuz. Bir terzi 20 metrelik kumaşın önce 2 metre 15 santimetresini, daha sonra 6 metre 45 santimetresini satıyor. Buna göre terzinin kaç metre ve kaç santimetre kumaşı kalmıştır diyor. Bu soru farklı şekillerde yapılabilir. İlk önce bunları zaten toplayacağız. Yani sattıklarını. İster bu şekilde metre ve santimetreler olarak yazıp toplayabilirsiniz. Ya da benim şimdi yapacağım gibi hepsini santimetreye döndürüp de toplayabilirsiniz. Ben bu şekilde bana daha kolay geldiği için böyle yapıyorum. 2 metre ve 15 santimetre, 2 metre 200 oluyor santimetre olarak. 15 de burada var, 215 santimetre. 6 metre 45 de 645 oluyor santimetre olarak. Bunları topluyorum sattıklarını. 10, 2, 4 daha 6 ne oldu? 860 santimetre satmış oldu. Ne kadardı kumaşın tamamı? 20 metreydi. O zaman 20 metreyi de santimetre olarak ifade edeceğim. Bakın yine buradan göstermek istiyorum. Metreyi santimetreye döndürüyoruz. Yüzle çarpacağım yani. 2 sıfır ekleyeceğim. 2000 oldu. Bu kadarını satmıştı. 860'ı çıkarıyorum. 0, evet 4, burada kaldı 9, 1. Ne oldu? 1140 santimetre kumaş kaldı. Ve bunu buradaki şıklara baktığımda nasıl ifade edebilirim? Şimdi 1140 yok. O zaman ne yapacağım? Metre ve santimetre olarak ayıracağım. Peki nasıl yapabiliriz santimetreyi metreye döndürürken? 100'e böleriz. 2 basamak yukarıya çıkıyoruz. O zaman 2 sıfır silmemiz gerekiyor 100'e bölmek için. Ama 2 sıfır yok. Ne yapıyorduk? O zaman silmiyorduk. Şöyle ayırıyorduk yani. Burası metre oluyor. 11 metre. Burası santimetre oluyor. 40 santimetre. Ve cevaba ulaşmış olduk. A şıkkını işaretliyorum. Beşinci sorumuzu yapalım. Okulumuzun koridorunun uzunluğunu adımımla ölçtüm ve sonucu 60 adım buldum. Bir adımımın uzunluğu 25 santimetre olduğuna göre bu koridorun uzunluğu kaç metredir? Şimdi biz ilk önce çarpalım ve santimetre olarak bulalım, sonra metreye döndürürüz. Yani 25 ile 60'ı çarpalım. Hemen yazıyorum. 5 kere 0 0, 5 kere 6 30, 2 kere 0 0, 2 kere 6 12. Topluyorum. 0 0 5. Evet, 1500 santimetre oldu. Ve ne yapıyorum şimdi? Metreye döndürüyorum. Çünkü benden metre olarak sormuştu. 2 0 siliyorum. Yani 100'e bölüyorum. Merdivenimizi yine hatırlarsanız 100'e bölmemiz gerekiyordu. Cevabımız ne oldu? 15 metre. O yüzden cevap A şıkkı diyoruz ve işaretliyoruz. Altıncı sorumuz. Kare şeklindeki bahçemizin bir kenarının uzunluğu 4 metre 25 santimetredir. Bahçemizin çevresine 3 sıra tel çekmek isteyen dedem kaç metre tel almalıdır diyor. Şimdi şekil çizerek sizlere göstereyim. Kare şeklinde bir bahçe var ve bir kenarın uzunluğu 4 metre 25 santimetre. Bunu ben hepsini santimetre olarak ifade edeceğim. Yani 4 metre 400 oluyor. 25 de burada var. 425.
Ve ne yapacağım? İlk önce karenin çevresini bulacağım. 425 ile 4'ü çarpıyorum. Çünkü karenin bütün kenarları eşit. Her yer 425. 4 ile çarpalım. 4 kere 5 20. 4 kere 2 8. 2 de elde vardı 10. Elde var 1. 4 kere 4 16. Ne oldu? Demek ki çevresi 1700 santimetre. Şimdi ben bunu metreye döndüreceğim. Ne yapacağım? 100'e böleceğim. 2 0 siliyorum. Demek ki 17 metreymiş çevresi. Fakat şunu da söylüyor. 3 sıra tel çekecekmiş. Bir defa çekseydi 17 metre. O zaman 17'yi 3 ile çarpacağım ve sonucu bulacağım. Evet, 3 kere 7 21, 3 kere 1 3, 2 de elde 5. Demek ki 51 metre tel gerekiyor. Cevabımız C şıkkı oldu. 7. sorumuz. Bir adımı 69 santimetre olan Ömer 2 kilometre yürüyecektir. Ömer 800 adımı attığında geriye yürüyeceği kaç metre yol kalır diyor. Şimdi biz ilk önce 800 adım atacağı için 69 ile 800'ü bir çarpalım. Hemen yazıyorum. 800 ve 69. 9 kere 0 0, 9 kere 0 0, 9 kere 8 72, 6 kere 0 0, 6 kere 0 0, 6 kere 8 48. Topluyorum. 0 0 2, evet 15 ve ne oldu? 55.200 oldu. Yani bunu biz ne oldu? Santimetre olarak bulduk. Çünkü santimetre olarak çarpmıştık. Ve ne yapalım şimdi, bunu metreye döndürelim. Ne yapıyorduk santimetreyi metreye döndürürken? 100'e bölüyorduk. 2 0 sildim. 552 metre yürümüş. Ne kadar yürümesi gerekiyordu? 2 kilometre yürüyecekti. Şimdi bu metre, diğeri kilometre. O zaman ne yapacağım? Birbirine benzeteceğim. Yani bunu da metre yapacağım. 2 kilometreyi hemen şuradan merdivenden tekrar hatırlatıyorum. Kilometreden metreye giderken 3 basamak indiğimiz için yani 1000 ile çarpıyoruz. 3 tane 0 ekliyoruz. 2000 metre oluyor. 552'sini yürüdü. Çıkaralım. Geriye ne kadar kaldı? Çıkmaz komşudan alarak geldik. 10'dan 2 çıktı 8. Burada 9 kaldı 4. 9 kaldı 4. Burada kaldı 1. Demek ki 1440 metre daha yolu kalmış. A şıkkını işaretliyoruz. 8. sorumuz kolay bir soru. 6 metre çamaşır ipi için 6 TL ödendi. 50 santimetre çamaşır ipi alınsaydı ne kadar para ödenirdi? Zihinden yapabileceğimiz bir soru. 6 metre için 6 lira ödendiyse 1 metre için şöyle göstereyim. 1 metre için 1 lira ödenmesi gerekiyordu. 50 santimetre alınsaydı. 50 santimetre peki 1 metrenin ne kadarlık kısmı? Yarım metre oluyor değil mi? Yarısı çünkü 1 metre 100 santimetre. 50 de onun yarısı olduğuna göre o zaman paranın da yarısı olması gerekir. 1 liranın yarısı peki kaçtır? 50 kuruştur. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Demek ki 50 kuruş ödenmesi gerekiyordu.
9. sorumuzu okuyalım. 25 santimetresi 8 lira olan kumaştan 2 metre aldık. Satıcıya kaç lira verirsek geriye 36 lira alırız diyor. Farklı şekilde yapılabilir bu soru ama ben şöyle yapacağım. İlk önce 2 metre aldığımız için 2 metreyi santimetreye döndürüyorum. Yani 100 ile çarpıyorum 200 santimetre. Ve her 25 santimetrede 8 lira ödememiz gerekiyor. O zaman 200'ün içinde kaç tane 25 santimetrelik parça var? Bunu buluyorum. Evet, kaç defa olabilir? 8 defa. 8 defa olduğunda 200 ediyor. Çıkarıyorum. Demek ki 8 tane 25 santimetrelik parça varmış. Ve her birini 8 liradan alıyoruz. O yüzden 8 ile 8'i çarpıyorum. Böylece 64 lira tuttuğunu öğrenmiş oluyorum. Aldığımız kumaş 64 lira. Ve şunu soruyor. Diyor ki satıcıya kaç lira verirsek geriye 36 lira alırız. 64 lira kumaşımızın parası. Geriye alacağımız para da 36 lira. Bunları bir toplarım. Böylece kaç lira verirsek bu kadar alacağımızı bulmuş olurum. 10 ne oldu? 100. Demek ki satıcıya 100 lira verseydim geriye 36 lira para almış olacaktım. Cevap C şıkkı oldu. 10. sorumuz. Hülya yarım metresi 80 kuruş olan kurdeleden 5 metre 25 santimetre aldı. Hülya satıcıya kaç kuruş öder? Zor bir soru. Şöyle yapmalıyız. Yarım metresi 80 kuruş olduğu için 2 tane yarım 1 metre ediyor. İlk önce bunu hesap edelim. 80 ile 2'yi çarparım ve ne oldu? 160 kuruş oldu. Ve 5 metre 25 santimetre almış. İlk önce şu 5 metrenin parasını bir hesaplayalım. Çünkü 1 metresi 160 kuruş. Ne yapalım? 160 ile 5'i çarpalım. Evet, 160 ile 5'i çarpıyorum. 5 kere 0 0, 5 kere 6 30. Elde var 3, 5 kere 1 5, 3 de elde ne oldu? 800 kuruş oldu. Şimdi 25 santimetrelik bir de bir parçamız var. 25 santimetre biliyorsunuz 1 metrenin çeyreği. Çünkü 100 santimetre 1 metre, 25 de onun 4'te biri çeyreği oluyor. O zaman paranın da çeyreği kadar ödememiz lazım. 160 kuruşun çeyreği ne kadar eder? Bunu buluyoruz. Evet, 4 defa var. Sıfırı getirdim. Demek ki 40 kuruş da bu parça için ödememiz gerekiyor. Diğerleri için 800 kuruş 5 metre için. Bunları topladığımız zaman 800 ve 40'ı toplayınca ne oluyor? 840 kuruş oluyor. Demek ki 840 kuruş ödeyecek. Yani cevabımız B şıkkı oldu. Bu şekilde işaretledik. 11. sorumuzu okuyalım. Babamın boyu 2 metreden 23 santimetre. Annemin boyu da babamın boyundan 70 milimetre kısadır. Ben de annemden 12 santimetre kısayım. Benim boyum kaç santimetredir diyor. İlk önce babayı hesap edelim. 2 metreden bu kadar santimetre kısa. 2 metreyi hemen ne yapıyoruz? Santimetreye döndürdük. 200 oldu. 23'ü çıkaralım.
Evet, çıkmaz komşudan alarak geldik. 7, 9 kaldı. 7 ve 177 santimetreymiş baba. Şimdi annenin boyunu hesap edelim. 70 milimetre kısadır diyor. Hemen milimetreye ne yapıyoruz? Santimetreye. Bakın milimetreden santimetreye. Yani 70'i 10'a bölüyoruz. Hemen şurada gösteriyorum. 70 bölü 10 eşittir 7. Demek ki 7 santimetre kısaymış anne. 177'den 7'yi çıkardığımız zaman böylece annenin boyunda 170 olduğunu buluyoruz. Diyor ki ben de annemden 12 santimetre kısayım. O zaman 170'ten de 12'yi çıkarıyorum. Ve ne kaldı? 158 santimetre. Cevabımız D şıkkı oldu. Bu şekilde işaretlemiş olduk. 12. İki otomobil aynı anda aynı yerden zıt yönlere doğru hareket etti. Otomobillerden birinin saatteki hızı 85 km, diğerininki ise 90 kilometredir. Bu iki araç 4 saat sonra birbirlerinden kaç kilometre uzaklaşır diyor. Şöyle bir tane otomobil burada olsun, bir tanesi burada olsun. İşte bu bu tarafa gidiyor, bu diğer tarafa gidiyor ve her ikisi de 4 saat yolculuk yapıyorlar. Bir tanesi 85 ile gidiyor. Biz bunu bir hesap edelim, şu 85 ile 4'ü çarpalım. 4 kere 5 20, 8 kere 4 32, 34. 340 kilometre gitti. Diğeri 90 hızla gidiyor. 90 ile 4'ü çarptığımız zaman evet 360 kilometrede bu gitti. Ve aralarında birbirlerinden uzaklaştılar. O yüzden toplayalım. 360, 340 topladığımız zaman 0, 10, 4, 3 daha 7. Demek ki 700 kilometre birbirlerinden uzaklaşmış oldular. Cevabımız A şıkkı oldu. 13. sorumuz. Metresi 32 lira olan kumaştan 2000 santimetre alan kişi aldığı kumaşın 14 metresi ile perde, kalanı ile koltuk örtüsü dikti. Koltuk örtüsü için kaç liralık kumaş kullanmıştır diyor. Şimdi 2000 santimetre demek, hemen şuradan gösteriyorum. Santimetreyi metreye döndürüyorum. Yani iki basamak yukarı çıkıyorum. 100'e bölmem lazım. Şöyle göstereceğim. 2000 santimetre eşittir. 100'e bölüyorum. 20 metre ediyor. 20 metre almış ve bunun 14 metresini kullanmış perde için. 20'den 14'ü çıkarıyorum. Geriye 6 metre kaldı. Bu 6 metreyle de koltuk örtüsü dikmiş. Peki koltuk örtüsü için kaç liralık kumaş kullanmıştır diyor. Her bir metre 32 liraydı. O zaman 32 ile 6'yı çarpıyorum. 6 kere 2 12. 6 kere 3 18, 19. Demek ki 192 TL'lik kısmıyla koltuk örtüsü dikmiş. Cevabımız B şıkkı oldu. 14. 3 metresi 48 lira olan kumaştan 8 metre satın aldım. Satıcıya kaç lira ödemem gerekir diyor. Şimdi 1 metreyi hesap etmemiz lazım burada. 48 lira ama 3 metresi. O zaman şöyle yapalım. 48'i 3'e bölelim. 1 metre kaç lira?
Bir kere var. Çıkarıyorum. 6 defa var. Evet. Bu şekilde 1 metresinin 16 lira olduğunu öğrendik. 8 metre aldığı için 16 ile 8'i çarpıyoruz şimdi. 8 kere 6 48. 8 kere 1 8. 4 de elde 12 oldu. Bu şekilde 128. Demek ki 128 lira ödemesi gerekiyor. Cevabımız B şıkkı oldu. 15. 75 metre uzunluğundaki kablo biri diğerinden 15 metre uzun olacak şekilde ikiye bölünüyor. Uzun olan parça kaç metredir diyor. Şimdi kabloyu şöyle bir göstereyim. İki parçaya bölünecek. Şöyle bu birinci parça olsun. Burası da ikinci parça örneğin. Ve parçalardan biri diğerinden 15 metre uzun olacakmış. Şöyle yapmalıyız. Bakın şurasını bilmiyoruz. Bir kutu dedim. Bir sembol. A harfi de diyebiliriz. Ben boş bir kutu dedim. Diğer parça kutudan 15 santimetre uzun olacakmış. Ve bu ikisi beraber 75 metre. Hemen toplayalım. Bir kutu artı kutudan 15 fazla olan diğer parça eşittir 75 ise kutuları bir araya getirdiğimizde iki kutu oluyor değil mi? 2 kutu artı 15 eşittir 75. Şimdi ne yapacağız? Kutular burada dursun. Biz şu fazlalık olan 15 lirayı çıkaralım 75'ten. 2 kutu eşittir 75'ten 15 çıkardığımızda 60 kalıyor. 2 kutu 60 ediyor. 60'ı 2'ye böldüğümüzde hemen bölelim burada. 3 kere 2 6 30 çıkacak değil mi? O zaman bir kutu 30. Yani şu parça 30 metre. Peki uzun olan parçayı soruyordu. Bu da bundan 15 fazla olduğuna göre 30 ile 15'i topladığımız zaman ne olur? Uzun olan parça da 45 metre olur. Cevabımız C şıkkı oldu. Bu şekilde işaretledik. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.